Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, bugünkü YouTube videomuzun konusu eril dişil olacak. Bakalım erillerin duygu, düşünce ve eyleminde ne var? Dişillerin duygu, düşünce ve eyleminde neler var birbirlerine karşı? Bunu şimdi bakacağız. Fazla uzatmayacağım ve hemen eril taraf için kartları niyet edip sadece takipçilerime özel niyet ederek karıştırıyorum. Ve bu arada kartlarımı karıştırırken de Instagram hesabım Bihter Tarot, TikTok hesabım Bihter Tarot. Oradan takip edebilirsiniz. İletişim içinde Instagram üzerinden iletişime geçebilirsiniz sevgili canlar. Evet, şimdi hemen fazla zamanı alıp çok uzatmadan ne yapıyoruz? Başlıyoruz. Kartlarımızı karıştırıp hemen erilin düşüncesine, duygusuna ve eylemine bakacağız. Benim saçlar da her yerde ve aynı zamanda dişil taraf içinde şimdi kartları karıştıracağım. Bakalım dişillerde de durum nedir? Evet. Şunu şöyle koyacağım. Şunu koyacağım. Bir de erille ilgili kafanızdaki soru neyse onunla ilgili de şu kartı çekeceğim ve şuraya koyacağım. Bunlar burada beklesin. Aynı zamanda da dişil için niyet edip dişilin düşüncesinde, duygusunda ve eyleminde ne var? Bunun için de hemen bakıyoruz. Kartlarımızı koyalım. Dişilin düşüncesi, eylemi, duygusu ve eyleminde neler var? Biraz hızlı hızlı başladım ama şeyden dolayı hani çok konuşup da sizi bekletmemek adına biliyorum sardırıyorsunuz zaten o konuşma yerlerini. <laughs> Ondan dolayı ben de hiç fazla lafı uzatmayayım dedim. Evet, dişil içinde niyet ediyoruz.
Bakalım, bakalım, bakalım. Evet. Canlar, dişil içinde erillerin bir sorusu varsa onun için de bu karttan bir tane çekiyorum. Ve onları en son açacağım. Fazla uzatmadan başlıyorum sevgili canlar. Evet, bakalım eril kişinin düşüncesi nedir? Kafasından neler geçiyor? Wow. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Eril'in zihninde eskiye dayalı, yani yakın geçmiş zamanda eril hayatındaki tek kadın olarak, imparatoriçe olarak sizi görmüş. Beni dinleyen dişil, seni görmüş, seni hayatındaki dişil olarak, evet benim hayatımda baş karakter, ana karakter kadın, imparatoriçem benim sensin demiş sevgili dişile ve seni çok güzel, çekici, bakımlı, bolluk bereketli, dişil enerjisi yüksek, her yönden kendine yeten, aynı zamanda anne olarak da, yani çocuğunuz varsa veya ortak çocuğunuz varsa ya da sizinle bir çocuğumun annesi olabilecek kadın olarak düşünmüş. Sizinle ilgili. Evet, şu anda anlık düşüncelerinde, evet, burada kupa sekizlisi var. Yani evet, ben senden şu anda uzak duruyorum ama bu bir mecburi uzaklaşma. Yani isteyerek, bilerek, seni inciterek, incindiğini biliyorum ama şu anda senden uzak durmak zorundayım gibi bir düşünce içerisinde sevgili Eril Efendi. Evet, Eril maalesef ki böyle bir düşünce içerisine girmiş. Fakat şöyle de düşünüyor. Evet, ne zaman dönsem de her zaman bana bir kapı açıktır benim imparatoriçem tarafından. Tabii bu güveni de ona siz vermişsiniz maalesef ki. Ne diyeyim şimdi? Ve yakın gelecekte de bayağı bir stalklama durumu var. Kılıç yedilisi vermiş. Evet, yani sosyal medya üzerinden, bir yerlerden, bir kişi veya bir başka kişilerden sizinle ilgili sürekli bir haber alma durumu, sizinle ilgili yani kafası arkaya dönük. Bir şekilde haber almak istiyor, bir şekilde tekrar bir yani aslında bir de sizden besleniyor. Bir beslenme düşüncesi de var burada. Yani tekrar bir geriye döneyim. Yani yine çünkü siz o kadar verici bir tarafsınız ki sevgili dişillerim. Yani şöyle bir durum var burada maalesef ki.
Evet, Eril'in şu anda zihninde bu var. Peki duygularına bakalım Eril'in. Eril kişinin duygularında neler var diyeceğim ama of. Yani şimdi Eril yakın geçmişte biraz askıya almış gibi gözüküyor. Yani duygusal anlamda daha çok verici kişi sizsiniz. Eril böyle kendini çekmiş bir kenara bakıyor. Yani nasıl olsa zaten duygusal yönden de bu ilişkiyi besleyen bir dişil var. Benim bir şey yapmama gerek yok. Elimi koyayım kafamın arkasına, oh mis gibi ben yerimde durayım. Dişil zaten yapacağını yapar diyen bir eril olmuş burada. Duygusal anlamda sizi pek besleyen bir eril görmüyorum maalesef. Şu anda tam merkezde, şimdi kolektif olduğu için bazılarında kalp kırıklığı var. Gerçekten de bir kalbi kırılmışlık var. Bazılarında da maalesef başkaları, üçüncü kişilerin araya girme durumu var. Yasak aşk ilişkisi de olabilir. Çünkü genel olarak eril dişil baktığım için şu anda burada yasak aşk olabilir. Üçüncü kişilerin araya girdiği, üçüncü durumların araya girdiği kişiler olabilir. Veya kalbi kırılmış kişiler olabilir. Şu anda tam merkezde duyguda bu şekilde verdi. Ve yakın gelecekte de duygudan çok egosal durumların ortaya gireceğini, devreye gireceğini görüyorum burada. Maalesef ki erilin duygularında bu şekilde çıkıyor. Hiç beni tatmin etmedi şu duygu kartları nedense. Eyleme bakalım. Eylemde ne var? Oo. Of of of. Şimdi ne diyeyim arkadaşlar, eylemde de evet yakın geçmişte çok güzelmiş her şey. Sıcak ilişkiler, pozitif yaklaşımlar, belli ki sizi böyle bir ilgiye boğmuş bu kişi ama şu anda zaten şeytan kartıyla geldi buradaki, üstte de kılıç üçlüsü vardı. Muhtemelen bu kişinin hayatında başka bir kişi var ve duygusal bir şey yok. Tamamen cinsellikle de alakalı olabilir. Tensel bir beraberlik olabilir. Ego okşanması olabilir. Kendi egosunu okşuyordur. Ya da dediğim gibi <laughs> üçlü bir ilişki ise diğer kişiyle şu anda birlikte olma durumu çok yüksek sevgili dişillerim maalesef ki. Ve yakın gelecekte de yani sizden bir hamle giderse, siz ona karşı bir hamlede bulunursanız eril kişi belki size bir tepki verir. Ama daha çok burada başka bir dişil enerjinin onun hayatında olduğunu görüyorum maalesef ki ve bu dişil açıkçası hafife alınmayacak kadar da birisi. Biraz dişli, biraz güçlü bir karakter. İşiniz zor sevgili dişillerim.
Yani eril de bu şekilde çıktı maalesef ki. Ve şu üç kart burada vardı, onu açıyorum. Erille alakalı. Öncelikle seyahat diyor. Uzun mesafe, yeni yüzler, yeni yerler. Evet, eril arkadaşlar gününü gün ediyor. Açık söyleyeyim size. Eril keyfi yerinde geziyor, tozuyor, yeni kişilerle tanışıyor. Yeni yeni flörtler. Yani sizin gibi acı çekmiyor eril. Öyle söyleyebilirim ve ne diyor konuşmada da? Seni çok çekici ve güzel buluyorum. Evet, bir kadın olarak, bir dişi olarak zaten İmparatoriçe kartında söylemiştim. Sizi çok çekici, çok dişil bir kadın olarak, yani kadın gibi kadın dedikleri şekilde buluyor zaten. Bunu en başta ben söylemiştim. Ve erille ilgili bir soru sorun demiştim. O sorunun cevabı kesinlikle. Yani artık bu soru neyse, beni aldatıyor mu, beni seviyor mu, benden gitti mi, ne bileyim bana dönecek mi? Soru her neyse sorunun cevabı arkadaşlar kesinlikle. Evet, eril kişiyi okuduk. Okumaz olaydık ama okuduk işte. Neyse, bakalım şimdi dişile geldik arkadaşlar. Bakalım dişillerde durum nedir? Dişilin düşüncesinde ne var burada? Evet, dişil diyor ki ben geçmişte haksızlığa uğradım senin yüzünden. Evet, sen bana haksızlık ettin. Ne kazandık, ne kaybettik? Yani ne oldu? Evet, bu kötü kötü şeyleri yaşadık da ne oldu? Kim kazandı ki burada? Bu savaşın ne kazananı var, ne kaybedeni var dedi. Ve evet, onu çok sevdiğinizi düşünüyorsunuz sevgili dişiller. Evet, hala aklınızda onunla, yani güncel enerjilerde, düşüncelerde yine bu eril kişiyi sevdiğinizi, eril kişiye aşık olduğunuzu, onunla yani onunla birlikte olmak isteği, düşüncesi var sizde ve ilerleyen süreçte de bu maalesef ki değişmiyor düşüncelerinizde. Evet, aranızda bir kader bağının olduğunu, kadersel bir bağın olduğu düşüncesi içerisine gireceksiniz sevgili dişillerim benim. O şekilde görüyorum sizi. Yani düşüncelerde dişil yine pırıl pırıl erili besliyor. Ne diyeyim ki? Of, şimdi duygulara bakıyorum. Duygularda da arkadaşlar şöyle bir durum var. Zaten erilin duygusunda demiştim, asılan adamda her şeyi böyle sizden bekliyor duygusal anlamda. Siz beslemişsiniz bu ilişkiyi zaten demiştim. Evet, zaten duygusal anlamda geçmiş zamanda sürekli dişilin çabası var burada. Dişil burada yani vermiş duyguları, duyguyla besleyen bu ilişkiyi zaten dişil enerji olmuş. Şu anda da dişilin yine de duyguları gayet güzel.
Bir şeyler yapmak isteği var. Dişil kendini zor tutuyor görüyorum. Dişil barışmak istiyor. Bir şekilde adım atmak istiyor. Dişilin eylem yapma isteği şu anda güncelde çok yüksek görüyorum. Yapmayın bunu. Bekleyin diyorum ben size sevgili dişillerim. Kesinlikle böyle bir hata yapmayın ama şu anda güncel olarak istekleriniz, duygularınız değnek dörtlüsü olarak veriyor. Evet, bir eylem yapmak, güzel bir şekilde bir araya gelme, ilişkiyi böyle güzel yöne çevirme gibi bir istek var, duygu var sevgili dişillerin duygularında. Ve maalesef ki yakın gelecekte de dişili biraz yorgun görüyorum. Dişil artık yorulacak. Dişil çaba göstermekten, sürekli bu ilişkiyi ayakta tutmak için sürekli duygusal, zihinsel enerji aktarsın, düşünsün, bir şeyleri yoluna koymak için çalışsın. Yani burada maalesef ki dişili yakın gelecekte ben yorgun, bitkin görüyorum. Dişiller yapmayın bunu kendinize. Gerçekten yapmayın. Bırakın, adam zaten gitmişse gitsin. Ne hali varsa görsün. Siz böyle yapmazsanız gerekirse zaten gelir. Sizin olan size gelir. Gerçekten siz öyle çok ona yoğunlaşırsanız zaten gelmez. Eylem olarak. Şimdi dişiller. Bazılarınızın hayatına yeni bir eril girebilir. Bunu da söyleyeyim. Nedense öyle hissettim. Bunu söyleme gereği duydum. Şimdi yakın geçmişte de evet dişil, eril kişi biraz nasıl söyleyeyim mi? Eril kibirli, eril kendinden emin hareketler, davranışlar sergilemiş. Dişile de biraz böyle aslında eril öyle bir şey lanse etmiş ki dişile. Evet, ben ne diyorsam sözümün arkasında dururum. Tamam, böyle biraz kibirli, kendini beğenmiş biri olabilirim ama benim dediğim dediktir. Ben işte ne diyorsam odur. Dişile böyle bir şey güven vermiş. Eril dişile bu güveni vermiş. Ona değer verdiğini, onu çok kıymetli gördüğünü bu şekilde bir eylemde bulunmuş ve dişil de erili öyle bir beslemiş ki erili böyle var ya kaldırmış kaldırmış yükseklere, atmosferin en yüksek tabakasına, yani stratosfer, eksosferden geçirmiş, yani şu an uzaydalar. Kaldırmış da kaldırmış, yükseltmiş de yükseltmiş erili. Eril kendini bulunmaz Hint kumaşı, evet benden yok, vay be abi ben neymişim havalarına sokmuş erili maalesef. Evet, şu anda dişil önünü göremiyor. Bu ilişkinin tüm yükü dişilin omuzunda. İster düşünce olarak, eylem olarak, duygu olarak kederleniyor, üzülüyor. Her şey bu ilişki eril bakın orada gününü gün ediyor. Dişil her şeyi sırtlanmış üstüne, önünü göremiyor. Dişil bakın önünü göremiyor ve ısrar ediyor bunda. Yani dişilin burada bir ısrarı da var arkadaşlar. Israr ediyor dişil.
Yakın gelecekte maalesef çoğu dişil kendini tutamayıp mesaj atabilir, iletişime geçebilir, bazı yarım kalmışlıkları tamamlayabilir. Bana kalırsa benim rehberliğimi göz önünde bulundurursanız ben size yapmayın derim. Fakat görünen köyde kılavuz istemez. Bazı dişiller, yani kolektifin çoğunluğu kendini tutamayacak belli ki, eyleme geçecektir arkadaşlar. Ay ne kadar hızlı, ne kadar... Daha 15 dakika olmuş, böyle ben hızlı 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 anlattım. Oh iyi oldu. Çok da uzatmanın anlamı yok öyle. Ne öyle 2 saat 3 saat video. Evet, şimdi dişil. Ne diyor dişil? Detoks. Ruhsal temizleme, arınma. Dişil at şu toksik şeyleri hayatından diyor. At. Dişil ruhunu önce arındırmalı, temizlemeli, zehirli sarmaşıkları kesip atmalı, ona kötü gelen, onu beslemeyen, ona hiçbir şekilde iyi gelmeyen ilişki olsun, kişi olsun, kim olursa olsun, bu genel olarak herkes için, her şey için geçerli. Biz dişiller bunları hayatımızdan kesip atıp kendimizi arındırmamız gerektiğini söylüyor. Ve konuşmada da seni çok özlüyorum diyor. Evet, zaten belli, dişil erili çok özlemiş. Çok özlüyorum diyor. Ah eriller, ah. Ve eriller, dişille ilgili ne sorunuz vardı sizin? Onun cevabı hayır. Muhtemelen erillerin sorusu genelde budur. Acaba ben yokken başka biri girdi mi hayatına? Beni aldattı mı? Başka bir eril geldi mi hayatına? Gibi. Öncelik sorular budur. Çünkü eril kişinin sorusudur bu. Ve cevabı hayırdır arkadaşlar. Evet. Eril dişil konuşturmamız, yani eril dişil güncel olarak nedir? Bu şekilde çıktı. Ya ben dişillerim size yine söylüyorum. Sizi beslemeyen, maddi manevi, bakın sadece manevi değil, maddi yönden de gerekirse eril taraf destek olacak. Bakın bu illa erili maddi yönden maddi olarak görün demek değil. Her konuda dişile yardımcı olmak olmalı. Yani dişillere gerektiğinde sürprizler yapılmalı, gerektiğinde bir şekilde beslemeli. Hem duygusal anlamda hem maddesel anlamda erillerin yapması gereken jestler çok, çok. Ve bunların hiçbirisini yapmıyor ve siz dişiller maalesef ki böyle bir kişilerle ısrarla devam ediyorsunuz. Yapmayın arkadaşlar, yapmayın bunu. Siz çok değerlisiniz. Bunu bakın laf olsun diye söylemiyorum. Beni zaten takipçilerim biliyor. Her zaman da dişillerimin, hemcinslerimin yanındayım. Tabii ki bazı eriller de hariç çok iyi, gerçekten sevgisine, aşkına sahip çıkan eriller de vardır ki onlara kocaman sevgilerimizi, selamlarımızı yolluyoruz burada. Evet, açılımımız bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.